Videoma hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde Defne Kartal'ı baba gibi severken Somer'in geri dönüşü Defne'nin Kartal ve Somer arasında kalmasına neden olacak. Sadece Defne değil, Türkan da Somer ve Kartal arasında kalacak. Zaten Defne'den dolayı Türkan ve Somer sık sık karşı karşıya gelecekler. Böylelikle Kartal ikinci planda kalacağını hissedip üzülmeye devam edecek. Ama Somer'in de şansı öyle kolay olmayacak. Öte yandan Dönüş, Derya ve Türkan ise bir araya gelmeyi başaracaklar. Anneleri şu an hayatta olmasa da babalarıyla birlikte güçlü bir şekilde yollarına devam etmek isteyecekler. Ve böylece en azından Nesrin'in kemikleri sızlamayacaktır. Ayrıca Dönüş'ün hastalığı tüm aileyi yıkacaktır. Böylelikle Dönüş için büyük bir mücadele verilmeye başlanacak. Analiz tahmin videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.